Beşinci konumuz dijital öykü hazırlama. Dijital öykü bir konuyu etkili bir biçimde anlatmanın bir yoludur. Bunlar videolar oluyor genellikle, kısa videolar şeklinde. Son yıllarda bunu web site şeklinde hazırlayanlar da var. Dijital öykü, şöyle söyleyeyim, anlatılacak bir hikaye var. Bir konuyu hikayeleştirerek anlatıyorsunuz. Dijital öykü Robin'e göre 3 çeşit. Bunlar kişisel, bilgilendirici ve tarihsel olarak geçiyor. Şimdi dijital öykü ile alakalı bir örneğimiz var ama bu video içinde bunu açıp izlemeye kalkarsak çok uzun sürer. Şöyle bir en basit haliyle bu diyebiliriz.
İçin Rize Yavurdun tabii ki
Bu şekilde dijital öykümüz var. Görseller var. Çayın yapılış şeklini anlatıyor. Çay nasıl oluyor şeklinde anlatıyor.
yoluna dönüşmüştü.
Bu şekilde bir video. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Bununla alakalı dijital öykülerin yer aldığı bir proje var. Şöyle bir proje var. Türk arkadaşların hazırlamış olduğu bir proje bu. Bu şekilde videolar var. Dijital öykünün olumlu bir yönünden bahsetmişiz burada. Kalıcı hafızada kolay bir şekilde yer edinebildiğinden bahsetmişiz. Çünkü birden çok duyuya hitap ediyor. Evet, bununla alakalı bilimsel çalışma da var. Kalıcılıkla alakalı dediğim gibi. Öğrencilerinize de hazırlatabilirsiniz. Öğrencilere ödev olarak da verebilirsiniz. Bir konu verip bu konuyla alakalı dijital öykü hazırla şeklinde. Bunlara da tıklayıp bakabilirsiniz eğer ilginizi çekiyorsa. Bununla alakalı kaynaklar. Birincisi teorik bilgi alabileceğiniz bir web site var. Bunu bu konuda doktora tezi yazmış bir hocamla beraber ben hazırladım. Çok detaylı yazılar var. Teorik bilgi edinebileceğiniz şu linkten. Bunun linkini de yine video altına eklerim. Yine bununla alakalı bir TEDx konuşması var. Şöyle bir web sitesi var. Buna da hemen bakabiliriz şöyle hızlıca. Bunun dijital öykü hazırlamak için kullanabileceğiniz araçlar, en iyi araçlar nelerdir diye bir yazı yazmışlar. Şöyle bir yazı. Şuradaki araçların üzerine tıklayıp gidebiliyorsunuz. Çok fazla araç var, çok detaylı. Bu yazıya da 3 nolu yazıya da bakabilirsiniz. Bir tane de video var. Bu da İngilizce video. Bu da hoşuma gittiği için bunu da paylaştım. Evet, iki tane daha varmış. Bir kurs linki paylaşmışım. Bir de dijital öykülerin paylaşıldığı bir site. Bu sosyal ağ şeklinde yapmak istemişler. Dijital öyküyle alakalı son zamanlarda web tabanlı, yani web sitesi şeklinde gösterilen dijital öyküler görüyoruz. Bunun bir örneği var. Hemen bu örneğe bakalım. Bu iklimle alakalı bir konu. Bu şekilde animasyon var. Bakın aşağı doğru kaydığımda yazılar var, görseller var. Bu şekilde iniyoruz aşağı doğru. Bir takım açıklamalar var. Yukarıdan da 1, 2, 3 tıklayıp o adımlara gidebiliyorsunuz. Bölümler diyeyim daha doğrusu. 5 bölümden oluşuyor. Bunları yapmak isterseniz şuradaki iç içe kayan görseller var ya şu. Buna parallax efekt deniyor. Bunun siz de böyle bir şey hazırlamak isterseniz eğer One Page Web Site Templates yazdığınızda bu tarz şablonlara ulaşıp kendi isteğinize göre düzenleyip hazırlayabilirsiniz. Evet, dijital öyküyle alakalı anlatmak istediğim bunlardı.